Merhaba, öncelikle ben Erman Sahi. 3 yıldır EATON emekçisiydim. Yaklaşık 3 yıldır EATON emekçisiydim. Fabrika küçülmeye gideceği için işten atılan 300 emekçiden biriyim. Burada sorunun fabrikanın küçülmesi veyahut da herhangi bir daralmaya falan gitmesi değil. Bizim tahmini, bizim içeride olduğumuz için, bildiğimiz için fabrika yeni yeni bölümler açmakta. Sorun küçülme sorunu değil. Sorun içeride biraz daha haklarını arayan, sendikal bilinci olan arkadaşları seçerek bir şekilde işçi kıyımı yapmak, işçilere karşı bu denli sendikal bilinci oluşan, sendikaya da muhalif olan arkadaşları teker teker seçip işten atmaları ve bunu da sendikayla birlikte el ele yapıp Şube İstanbul Bir Nolu Şube Başkanı Ahmet Baranlı'nın oturup masaya protokol imzalayarak olayı da resmileştirerek yapmasından dolayı işten atıldık. Bu süreci protesto ediyoruz. Fabrika önündeyiz. Sonuna kadar da direneceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.